Nizip ve Şehitkamil ilçeleri arasındaki ormanlık alanda akşam saatlerinde başlayan yangın 5 saatte kontrol altına alındı. Gaziantep'in Nizip ilçesi Kocatepe mahallesindeki ormanlık alanda saat 16 sıralarında başlayan yangın rüzgarın da etkisiyle hızla yayıldı. Şehitkamil ilçesine doğru hızla ilerleyen yangına ekipler onlarca noktadan aynı anda müdahale etti. Yerleşim yerlerini tehdit etmeye başlayan alevleri durdurmak için seferber oldu. Şehitkamil Kaymakamı Ömer Kalaylı, Nizip İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Beyazıt Kalaçlı, Jandarma Karakol Komutanı Astsubay Kıdemli Başçavuş Karabey Aslan da farklı bölgelerde alevlere müdahale ederek söndürme çalışmalarına katıldı. Alevlerin hızla yayıldığı bölgelerde kurulan setlerle yangının yerleşim yerlerine yaklaşması engellendi. Yerleşim yerine yaklaşık 5 kilometre kala alevler kontrol altına alınabildi. Ekipler yangındaki sabotaj ihtimalini de araştırıyor.
Ya yok böyle.